Şimdi bu araç grubunda çokça benzin yakıt göstergesi şikayeti var. Bir saniye dostum. İşte bu kadar. Bunu sokmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Size bunu yok, bir saniye doldurma. Şu pompanın uzunluğunu görüyorsunuz. Minimum bir 20 santim var değil mi?
Evet.
Şimdi bunun içerisinde de şamandıranın iğne çubuğu var. O çubuğa bu çarptığı zaman çubuğun konumunu öyle bir yapmışlar ki o çubuk eğiliyor. Eğildiği zaman da şamandıra üstte kalıyor.
Öyle. Aynen abi, haklısın.
Öyle olduğu zaman da içinde yakıt olmasa bile çubuk eğrildiği için varmış gibi gösteriyor. Sonra yolda kalıyorlar. Siz siz olun, yakıtı doldurmadan önce pompacıya tembih edin. Bakın bu 20 santim. Şimdi bu deponun içini ben dom kamerayla da çektim. Yılan kamera attım içine. Onu da göstereceğim yine videoda. O yüzden bu tabancayı içeriye çok sokturmamanız lazım. Uyarım. Ağzına kadar da doldurmayın. En yüksek şu seviye boğazın altına geldiği zaman bırakın.
Öyle abi zaten ya.
Yani öyle dedin. Az önce sen de cart diye soktun içeri. Bu motoru kullananlar çoğu şey yapıyor. Bundan dolayı şikayet ediyor. Benzin göstergesi doğru göstermiyor diye.
Hayır, kimse bir şey demiyor yani o yüzden.
Evet, az daha dolduralım. Ne kadar olmuş? 526, 11 litre. Çok az daha. Mesela şu an 11.1 olmuş. Benim az önce kırmızı ışığım yanmıyordu.
Yeter mi abi?
Az daha dolduralım. Yani ne kadar kalmış litre, onun hesabını yapalım. Biraz daha. Şimdi boğazın üstünde göründüğü zaman aynen bir tane daha basalım. Tamam, boğazın üzerinde göründüğü zaman bırakalım. Daha fazlasını doldurmayacağız. Ne kadar almışız?
Kart mı?
11.380. Yani 600 mililitre kalmış içinde. Yani 600 mililitre kalmasına rağmen kırmızı ışık yanmadı bunda. Bakalım şimdi seviyesi tam dolu depoda dolu olarak gösterecek mi? Bundan yana bir problem yok. Genelde gösteriyor. Bu açılışı da bekleyelim. Evet, yakıtımız full. Hemen sıfırlamasını da yapalım. Brava yağ koymuştuk. Bakalım Brava yağ 100 kilometrede ne kadar yaktıracağız. 4000'de yapmıştık bakımı. Bakımlı motorla başlayalım.
Deli Emin yapınca deli deli işleri, kimileri bakar ve kimileri izledi. İçeriği geniş ve yaşatıyor hepsini, sever onu peşinde takip edenleri. Çıkar iş yoktur, seveni de çoktur. Araştırır her şeyi, ayırma yoktur. Bulup yapar en iyisi hangisi yoksa, bilgisi dolu dolu, seçeneği çoktur. Google bilmez ama o biliyor hepsini, olmaz yoktur, İmkansız zordur. Değer verir sizlere, cevap verir yoruma. Vizyonu geniş ve seveni de çoktur. Hangi araç iyi, hangi motor yeni, İstediğin ne varsa sor, hepsi onda. Google'da ara onu, YouTube'a sor ya da Deli Emin ismini ara gel yayına. Abone ol kanala, Bildirimi açınca yeni içeriğini ilk izleyeni olsana. Kutu açılımı için herkes merakta. Beraber deneyelim, deli emin başka. Deli deli bir emin, deli dolu izleyin. Söküp takıp yapıyor deli emin çekilin. Dedi araç severim, dedi motor severim. Deli emin yapıyorsa izleniyor bu kesin. Deli deli bir emin, deli dolu izleyin. Söküp takıp yapıyor deli emin çekilin. Dedi araç severim, dedi motor severim. Deli emin yapıyorsa izleniyor bu kesin. Deli emin yapınca deli deli işleri, kimileri bakar ve kimileri izledi. İçeriği geniş ve yaşatıyor hepsini. Sever onu peşinde takip edenleri. Çıkar işi yoktur, seveni de çoktur. Araştırır her şeyi, ayırma yoktur. Bulur yapar en iyisi hangisi yoksa. Bilgisi dolu dolu, seçeneği çoktur. Google gibi biridir, bilir hemen her şeyi. Olmazı yoktur, imkansız zordur. Değer verir sizlere, cevap verir yoruma. Vizyonu geniş ve seveni de çoktur. Hangi araç iyi, hangi motor yeni, İstediğinde varsa sor, hepsi onda. Google'da ara onu, YouTube'a sor ya da Deli Emin ismini ara gel yayına. Abone ol kanala, bildirimi açınca yeni içeriğini ilk izleyeni olsana. Kutu açılımı için herkes merakta. Beraber deneyelim, Deli Emin başka. Deli deli bir emin, deli dolu izleyin. Söküp takıp yapıyor deli emin çekilin. Dedi araç severim, dedi motor severim. Deli emin yapıyorsa izleniyor bu kesin. Deli deli bir emin, deli dolu izleyin. Söküp takıp yapıyor deli emin çekilin. Dedi araç severim, dedi motor severim. Deli emin yapıyorsa izleniyor bu kesin.